Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza tekrardan hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Çok güncel bir haber ile karşınızdayız. Biliyorsunuz ki çoğu Avrupa ülkesinde nüfus çok hızlı bir şekilde azalıyor. Çünkü kimse çocuk yapmıyor. Çocuk yapılmadığı için nüfus azalıyor ve çoğu köydeki hayat birden duruyor. Bu yüzden bu ülkelerden bir tanesi olan İsviçre'den bu videoda sizlere bahsedeceğiz. İsviçre ne kadar teşvik parası veriyor, şartları nasıl, başvuru nasıl olacak ondan bahsedeceğiz.
Bundan önceki ülkemiz İtalya'ydı arkadaşlar. İtalya teşvik primi yerine ucuz fiyata ev veriyordu. 1 euroya ev verdiğini söylemiştik. Sırada ise İsviçre var. İsviçre'de güzel paralar veriyor. Bütün bilgilerden sizlere bahsetmek istiyoruz.
Şimdi biz sizlere video yapmadan önce kaynak taraması yapıyoruz. Şimdi göreceksiniz ki internet haberlerinde İsviçre'de şu kadar para veriliyor, bu kadar para veriliyor. Biz 2022 güncel verilen parayı isteyeceğiz. Önceki senelerde daha fazla verilmiş olabilir.
Instagram'a bununla alakalı bir video çektik arkadaşlar. 1,5 milyon izlendi. Özellikle o videonun yorumlarında da 70 bin İsviçre frangı olarak bahsediliyordu. Fakat bu Türkçe haber olduğu için o haberin yılı 2017. Şu andaki paylaşılan güncel haber belli ki çok fazla giden olmuş. 20 bin İsviçre frangına kadar düşmüş. Yani bu olay gerçekleşmiş ki daha az parayla hala çağırmaya devam ediyorlar ama o kadar fazla teşvik etmiyorlar insanları. Bunun sebebi ne diye sorarsanız arkadaşlar 70 bin İsviçre frangı gerçekten de iyi bir para. Bu olayı gerçekleştiren kişi sayısı fazla olduğundan dolayı şu anda fiyat düşüyor ama hala güncel, hala devam ediyor. Çok fazla şöyle yorum aldık. 2017 haberini niye şimdi paylaşıyorsunuz? Arkadaşlar 5 sene geçti üzerinden ama bu olay devam ediyor. Kafanıza takılmasın.
Şunu da özellikle belirtelim, haberde de belirtilmiş. Yurt dışındaki kişiler başvuru yapabiliyor. Bunlara Türkler de dahil. Siz de başvuru yapabiliyorsunuz. Gelin o zaman birazcık detayları inceleyelim. Ne kadar para veriliyor, şartları neler, evleri de birlikte inceleyeceğiz bu videoda çünkü. Başlayalım.
İsviçre'deki köyün ismi Albinen. Nüfusunun ne kadar olduğunu merak ediyorsanız 278.
Kişi başına verilecek para 20.000 İsviçre frangı. Şartları arasında da 45 yaşın altında olmanız gerekiyor.
Ayrıca çocuk başına da arkadaşlar 10.000 İsviçre frangı veriyor. Geçmişteki o 70.000 İsviçre frangını yakalayabilmek için de kalabalık bir aile olursanız da o da mümkün tabii ki.
Diğer şartlardan bir tanesi o köyde 10 sene boyunca yaşayacaksınız. 10 sene boyunca bir köyde yaşamak belki birazcık zor olabilir ama en büyük avantajlarından bir tanesi 10 senenin sonunda kalıcı oturum iznine sahip oluyorsunuz. Kalıcı oturum iznine sahip olduğunuzda dilerseniz başka bir ülkede de yaşayabiliyorsunuz.
278 nüfuslu bir köyde arkadaşlar 10 sene boyunca yaşayacak olmak birazcık insana zor geliyor. Tabii ki de sürekli o köyde durmayacaksınız. Yani İsviçre'nin içini de gezebiliyorsunuz. Geziyorken oradaki doğayı da keşfedeceksiniz. Oradaki yemekleri de deneyeceksiniz. Sadece sanki köyden dışarıya çıkmam yasakmış gibi düşünmeyin. O köyde ikametinizin kalmasını istiyorlar. Bu zor kısmı ama güzel kısmı ne diye sorarsanız kalıcı oturum izni almanız ve sonrasında vatandaşlık alabilecek olmanız İsviçre vatandaşlığını hem de teşvik primiyle almak insanın başına gelebilecek en güzel şeylerden birisi olsa gerek.
Ayrıca alacağınız evin 200 bin frank değerinde olması gerekiyor. Dediğimiz gibi bu bir teşvik parası. O yüzden 200 bin 200 bin de vermiyorlar. Başta da söyledik, sadece bu bir teşvik parası. Yani orada bir şey yapabilmeniz için size bir teşvik veriliyor. Alacağınız ev 200 bin değerinde olmalı. Bu arada daha birçok ülke var. O ülkelerden de bahsetmemizi istiyorsanız, şartlarından bahsetmemizi istiyorsanız yorumlara devam yazın arkadaşlar. Sizler ne yorum yaparsanız ona göre video çekeceğiz. Devam yazarsanız bundan 10 tane ülke var. Onun da sizlere bahsedebiliriz.
Bunlardan bir tanesi de İspanya arkadaşlar. İspanya'ya da gidene para veriyorlar. Amerika'da da bir şehri var. Onu da istiyorsanız yorumlara bunları yazın lütfen. Bizler de ona göre sizlere video çekelim arkadaşlar. Şimdi göreceğiniz evlere çok şaşıracaksınız. Çünkü 278 nüfuslu bir köyde böyle evler ne arar diyeceksiniz. Gelin evlere bakalım.
Öyle deme, hepsi manzaralı. Herhalde manzaraya para ödüyoruz.
Bana da çok lüks geldiği için hem pahalı hem de lüks ama köyde küçük, insanın gidesi geliyor birazcık açıkçası.
Evet. Girdiğimiz sitenin ismi Proper Star. Burada Albinen yazdık. Albinen'de 165 tane ev var. Bu evler arasında 39 bin franktan milyon franka kadar fiyatlar değişkenlik gösterebiliyor. Bizim şimdi bakacağımız ev ilk başta 39 bin franka ne alabiliyorsunuz? Böyle bir şey alabiliyorsunuz arkadaşlar.
Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi arsa satılıyor bence. Çünkü ortada bir ev yok. Yani çok fazla yoruma gerek yok bence. Bu zamanında yapılmış, terk edilmiş bir ev. Ya ev de değil.
80 metrekarelik bir alan.
Evet.
Evin içini gördük. Dış kısmı da zaten yıkılacak gibi. Aynı senin dediğin gibi bence arsayı alıyoruz burada.
Ben iç dış pek bir fark göremedim açıkçası.
Ben de göremedim. Devam ediyoruz.
Sadece bu ev için 39 bin de pahalı geldi bana.
Bence de biraz pahalı ama bayağı manzaralı, o yüzden herhalde.
Hayatım sen de aradaki makası öyle bir açmışsın ki 39 binden yani 1 milyon 750 bin franka çıktık bir anda. Bakalım.
Burada 1 milyon 750 bin frank dedik. Bayağı güzel bir ev. Şimdi bu köye gittiğinizde huzur bulabileceğiniz bir ev. Tabii ki bu fiyatlar inanılmaz yüksek. Onu zaten biz de biliyoruz ama
Ama 370 metrekarelik villa ve 6,5 odası var.
evet.
Normal bence. Türkiye'de bu kadar pahalı değil tabii ki de ama
Bahçesi de çok güzel. Bu arada ne kadar para ediyor bu?
çok para ediyor, hesaplayamayız.
Amacımız sadece bu evi alın değil, etrafında neler var, o köyde neler oluyor onu göstermek. Şimdi yine birazcık 200 binlik bir ev alınabileceğini söyledik, alınması gerektiğini söyledik. Buna yakın bir ev bulmaya çalıştım. Bu da 120 bin franklık bir ev. Yine dediğimiz gibi bahçesi inanılmaz büyük bu arada.
Bu da arkadaşlar yine gördüğünüz gibi tarlaya benziyor. Yani çok evimsi bir yanı yok.
Evet.
Bunlar bence arsayı satmak için yapılan şeyler. Oraya gittiğinizde bir de bu fiyatın üstüne ev parası ödeyeceksiniz. Yani oraya bir şey inşa edeceksiniz. Çünkü orada da pek bir şey yok.
Peki bu köye gittim, ne yapabilirim? Tarımcılık yapabilirsiniz, hayvancılık yapabilirsiniz.
Yani orası hakikaten küçük bir yer ve yapabileceğiniz şeyler sınırlı ama orada üretim yapıp başka ülkelere, şehirlere de yollayabilirsiniz.
Birazcık daha ortalama evlere bakmak bence daha mantıklı. Bana öyle geliyor açıkçası.
Evet.
Şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar 6 odalı 2 katlı 125 metrekarelik bir ev 550 bin İsviçre frangı. Gerçekten de pahalı mı diyelim? Pahalı bence.
Pahalı bence.
Bence de biraz pahalı.
<laughs> Zaten hepsi pahalı. İsviçre'nin dağlarında huzur bulabileceğiniz bir köy diyebiliriz Albinen köyüne. Bu evde yani çok iç açıcı değil ama huzur bulmak isteyenler ve tam 44 yaşında olanlar belki bu projeye başvuru yapabilir. Biz böyle bir teşvik projesine İsviçre için katılmazdık.
Neden tam 44 yaşında olanlar dedin? Daha küçük yaştaki kimse gitmek istemez mi oraya?
Yani bence gençler burada birazcık sıkılabilir açıkçası.
Yani internet bağlantısında da sıkıntı olabilir. Bunların hepsi birer problem. Ayrıca arkadaşlar belki de teşvik zamanında yapılan teşvik priminden dolayı buradaki fiyatlar artmış da olabilir.
Evet, bu da bir neden olabilir.
Çünkü bana biraz pahalı geldi.
Şimdi biz köyün nüfusunu 278 olarak söyledik ama bu 2-3 sene öncesinin bir nüfusu. Şimdi değişkenlik göstermiş olabilir. Güncel veri bulamadık yani nüfus konusunda. Artmış da olabilir. Fiyatların artış sebebi de bu olabilir. Ayrıca bu evi satın almak isteyenler de 550 bin franga mortgage kredisi veriliyor. Aylık 1540 frank ödüyorsunuz. 10 sene boyunca ödüyorsunuz. Faizi de 2.95.
Dediğimiz gibi arkadaşlar bu tarz teşvik ile alakalı videoların devamını istiyorsanız yorumlar kısmını kullanmayı unutmayın. Sizlerin yorumlarına göre videolar çekmeye çalışıyoruz.
Bu 10 ülke arasında da bence şartları en çok zor olan ülkelerden bir tanesi İsviçre, ama İsviçre vatandaşı olmak da dünyadaki yani sahip olabileceğiniz ender güzelliklerden bir tanesi. O yüzden zorlayıcı olması da çok mantıksız değil.
Bu konuda ben yine İsviçre'ye şaşırmadım arkadaşlar. Neden diye sorarsanız Instagram videolarımız arasında da en zor vatandaşlık veren ülkeler arasında İsviçre ilk 5'te.
Evet. Lütfen arkadaşlar videolarımızı takipte kalmak için zili açmayı unutmayın. Bizleri takip ederseniz, videomuzu beğenirseniz ve bir yorum yaparsanız çok mutlu oluruz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.